Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere para çiçeği, para ağacı olarak da bilinen bitki hakkında bilgiler vermek istiyorum. Bu benim iki senelik para, para ağacım. Nasıl çoğaltılır, nasıl bakılır, nasıl bir ortamı sever, nasıl sulanır? Şöyle göstermek istedim. Benim yapraklarından çoğalttığım para ağaçlarım. Bazıları hala yeşil, bazıları da kurumuş. Güneş ışığını çok seven bir bitkidir. Su, suyu çok seven bir bitki değildir. Özellikle kış aylarında çok su verdiğin zaman çürüme yapar. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi daha önceden yapraklarından çoğalttığım para ağacı. Bazıları hala yeşil, bazılarının yaprakları kurumuş. Para ağacı çok suyu seven bir bitki değildir. Çok sulandığı zaman, özellikle kış mevsiminde çok sulandığında çürüme olabilir. Güneş ışığını çok seven Güneş ışığını çok seven bir bitkidir. Öncelikle toprağımızı suluyoruz. Sonra yaprağından yaprağından kırıyoruz. Ve toprağın altına gelecek şekilde Şöyle gelecek şekilde dikiyoruz. Veya şuradan kırıp da dikebiliriz. Şuraya kadar toprağın içine gömebiliriz. Bu daha önceden çoğalttığım para ağacı. Kökü toprağa gelecek şekilde dikiyoruz. Bunları da aynı şekilde. Para ağacı dört yaşında çiçek verir. Çok fazla bakıma ihtiyaç duymayan bir bitkidir. Aydınlık yerleri sever. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı, daha çok bu tarzda videolar görmek istiyorsanız da abone olmayı unutmayınız.